Osman radıyallahu anh hapşırdı. Efendimiz aleyhisselatü vesselam dedi ki müjde sana ya Osman. Şu gelen Cebrail aleyhisselamdır. Allah Celle Celal'dan bana haber getirdi ki hiçbir mümin yoktur ki peş peşe üç kere aksırsın da onun kalbinde iman sabit olmasın. Tirmizi Hakim'de geçiyor. Konuşurken aksırmak sözün doğruluğuna işarettir. Ben şimdi burada bir şey konuşuyorum. Yusuf hapşırdı. İşte bu kadar doğru dersem yalan çıkmam. Taberani Hakim'de geçiyor. Dua ederken aksırmak duanın kabulüne işarettir. Aksırınca elhamdülillah diyen göz ağrısı görmez Taberani. Bundan sonra hapşırınca bu niyetle elhamdülillah deyin, o gözlüğü çıkartıp atarsınız. Bak haberiniz olsun. Ama yakin lazım ha. Hoca ben yaptım olmadı, senin yüzünden gözlüğü kırdım demeyin bana sonra. Üç defadan fazla aksıran nezle olmuştur demektir. Ebu Davud. On kere hapşırdım elhamdülillah evliya oldum demeyin sakın ha. Kuvvetli aksırmak da şeytandandır. Yahşu. Bazı da kibardan hapşı diyeceğim diye ölüyor. Hıpşı. Elhamdülillah.
Bunlardaki beyni kuşa taksan ters uçarlar.